Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ritimli Oyuncu ve kanalıma hoş geldiniz. Ne alaka lan? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yanımda bir adet ikinci PvP'ci yerini alsana lan.
<laughs> Mal.
<laughs> Arkadaşlar bugün Haktan'la
Tip var. Bırak öldü.
ve diğer PvP'ci ile beraber savaşacağız 2 vs 1. Haktan vurunca başlar.
Bir dakika.
Haçaklı ben seni kovalamıyor muyum? <laughs> Haktan sen bana kolay lokmasını.
Aynen kardeşim aynen. Bak şu anda kolay lokmayım.
Gel buraya gel. Gel gel. Şimdi elimde balta olsaydı görürdüm. Normalde ben de PvP'ciyim.
Gel oğlum. Kıs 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 gili gili gili.
Gel küçük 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 desem bu Rükab'ın videosu olacak. La yuh yuh. <laughs> Yuh. Yuh amına. Oğlum o ne lan? Oğlum o ne?
Ya bak oyunum benim.
<laughs> O ne amına koyayım. Oğlum bir de şuraya platform yapsan tam olacak he. O sırada gelir bir uğur.
<laughs> Oğlum siz nereye gittiniz?
Böyle arada bir uğur sesi gelecek ya, haberiniz olsun.
Teşekkürler.
Gel lan buraya.
Öldüm ben.
Yok amına. İkinci PvP nerede? PvP'ci neredesin?
Ben geride kaldım ya.
Ya.
Öleceğim şimdi. Bir şey geliyorum ben.
Mal ya.
Geldim.
Yok amına. Oğlum o kadar yükseğe çıkma lan, yetişemem. Kardeşim şuraya blok koymam mümkün mü? Dur beni al beni.
Kardeşim.
Beni de al lan. Atladı. Atladı atladı atladı. Bas bas bas. Allah. <laughs> Arkadaşlar şu anda 3 kişi lan bolacağım.
Lan!
Kazandık kazandık kazandık.
Bitirdim.
Arkadaşlar birinci turun kazananı biziz. Haktan kaybetti.
Ulan ben sizin...
Haktan açıklama yapar mısın birader? Ananı satayım.
Kardeşim canım azdı.
Bir açıklama yapar mısın?
Bir canları fullleyelim abi.
Şuraya bir crafting koyun. Şuraya bir crafting koyun. Crafting koy.
Amına.
Ha.
Haktan kaybettiğini ne düşünüyorsun?
Amına.
Bir dakika. Ben bir odun kırıp geliyorum hemen.
Gel lan biz de kıracağız.
Odun var.
Haktan ben kasılana kadar başlamak yok.
Ne çekmiyor? Nerede? İnternet nerede?
Siz benden öndesiniz çünkü.
Aynen. Sus. Velet.
Sus.
Gel lan sana demir vereceğim.
3 tane ver yeter. Kazma yapacağım.
1 5.
Barış demir ver lan çocuğa.
Demir yok vallahi, bitirdim ben. Ama 2 demir var.
2 tane yolla gelsin birader.
Ha kardeşim sana bir azıcık bir hediye vereyim.
Yuh amın.
Bunlar tabi tamir patlama koruması da var.
Ha. Yuh. Bir saniye beyler, ben bunu oduna çevireyim. Tamamdır.
Başladı mı?
Hayır başlamadı başlamadı. Haktan bana vurunca başlıyor. Crafting nerede amına koyayım? Ne şurada. Hı.
Anam ben çıkar.
Bir an dedim Haktan'ı mı arıyorlar? Haktan.
Hı.
Nasılsın?
İyi. Bekle.
Kanka ne düşünüyorsun? Kaybettin.
Bak ben kazanacağım ama.
Gel lan gel. Aman aman. <laughs> Gel gel. Gel ağzına sıçtım gel. Hop birader. Geber.
Lan!
Nerede lan? Aha orada gördüm onu, gördüm onu, gördüm onu. <laughs> Gördüm seni, gördüm seni. Gel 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 gel. Buldum seni, buldum. Suda bir yerde. Suda bak, kesin suda. Neredesin lan?
Yarram bir bulamazsın.
Yuh amına. <laughs> Şimdi görüyorum var ya, şimdi görüyorum. O zamana kadar benim aklım neredeydi amına koyayım. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Aa atladı atladı atladı. Bin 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 bin. Bas bas. Bas çabuk bas. Hemen şuradan da ben de bir tekne yapayım.
Oğlum benim lakabım Ritimli Oyuncu lan. Neredesin?
Ben de Bunlar yardım.
Hatta bu videodan sonra bir de Giant Alex videosu çekek mi?
Vallahi ben... Hı hı. Yok, kalmıyor moruk.
Şu Giant Alex vardı ya.
Hı.
Onu çekek mi?
Bilmem.
Çekek mi? Çekek çekek.
Fark etmez. NT Reis. Neredesin Reis?
Neredesin lan? Oğlum ipucu ver bari.
Sen neredesin lan?
Daha nerede olduğunu bilmiyor lan çocuk.
Sen bence kapa bu şeyi, yayın aç direkt. Yayında oynarız da belki. Yayın aç, yayında oynarız.
Haktan bence biz bu videoyu bitirelim.